Hukuki boyutlarıyla Uluslararası Kıbrıs Türk Vakıfları Sempozyumu başladı. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi Kıbrıs Vakıflar İdaresi ve Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı işbirliğinde düzenlenen Hukuki Boyutlarıyla Uluslararası Kıbrıs Türk Vakıfları Sempozyumu başladı. 2 gün sürecek sempozyumun açılışı Gazi Mağusa Maraş'taki Bilal Ağa Kültür Merkezi'nde yapıldı. KıTSAB World Travel Market'ta temsil ediliyor. Kıbrıs Türk Turizm ve Seyahat Acenteleri Birliği Londra'daki World Travel Market Fuarı'nda temsil ediliyor. KıTSAB Başkanı Orhan Tolun fuarın önemine değinerek çalışmalar hakkında bilgi verdi. Kıbrıs Türk Turizm ve Seyahat Acenteleri Birliği dünyanın en büyük turizm fuarlarından biri olan World Travel Market Fuarı'na katıldı. İngiltere'nin başkenti Londra'da gerçekleştirilen fuarda KKTC Başbakan Yardımcılığı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı tarafından hazırlanan Kuzey Kıbrıs standı ilgi görüyor. Cumhurbaşkanı Tatar, enerji konusunda Güney Kıbrıs'la işbirliği yapmaya hazırız. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum yönetimiyle enerji kaynakları konusunda işbirliğine ve Türkiye'den gelen suyu paylaşmaya hazır olduklarını kaydetti. Yapılacak işbirliklerinin adanın iki tarafına ve Türk-Yunan ilişkilerine katkı sağlayacağını vurguladı. Budapeşte'de tarihi buluşma: Erdoğan'la Hristodulidis görüştü. Rum lider Hristodulidis, Macaristan'ın başkenti Budapeşte şehrinde düzenlenen Avrupa Politik Topluluğu Zirvesi çerçevesinde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme fırsatı yakaladı. Alfa News Live'in temin ettiği fotoğraflara göre görüşme samimi bir atmosferde gerçekleşti ve görüşmeye Yunanistan Başkanı Kyriakis Mitsotakis ve Arnavutluk Başkanı Edi Rama da katıldı. Haberlerle ilgili tüm detaylar için www.arabölge.com'u ziyaret edebilirsiniz.